Elastik kıkırdak adı üstünden de anlaşılacağı üzere ara maddesinde elastik liflerin yoğun olduğu bir kıkırdak doku türüdür. Çok az yerlerde bulunur. Kulak kepçesinde, epiglottiste, östaki tüpünün bazı kısımlarında, dış kulak yolunun bir kısmında bulunabilmektedir. Elastik kıkırdağı epiglottis organından hazırlanmış bir preparattan anlatacağım. Şu an görüntüde şu koyu lacivert, koyu lacivertimsi, siyahımsı tonda görünen şu renklerin olduğu kısım elastik kıkırdağın olduğu kısımdır organda. Amacımız burada organı tanıtmaktan ziyade elastik kıkırdak dokusunu anlatmak, gördüğümüz konuları bir hatırlatmak babından. Organın orofaringse bakan kısmının yüzeyi çok katlı non-keratinize yassı epitelle örtülü. Altı hemen gevşek bağ dokusu ve onun altında hemen şu şekilde perikondriyon, yani gevşek bağ dokusu sanki sıkı bağ dokuya dönüşmüş gibi bir görüntü. Bağ doku. Bu da bu elastik kıkırdağın perikondriyonudur ve ondan sonra elastik kıkırdak maddesi görülmektedir. Şimdi bir büyük büyütmede daha görüntümüzü görelim. Yine bir önceki kıkırdak dokuda anlattığım tüm yapılar, özellikler burada da geçerlidir. Ancak buradaki fark şudur. Hiyalin kıkırdak dokudan farkı ara maddede, ara maddenin yoğun lifi yani dominant lifi elastik liflerdir. E, kolajen lif de bulunabilir mi? Bulunabilir. Ancak ağırlıklı olarak elastik lifler kıkırdak doku ara maddede hakimdir. Diğer tüm yapılar aynıdır. O yüzden fazla zaman almadan hemen göstererek geçeceğim. Orsein boyamasıyla boyanmıştır bu preparat. Perikondriyon şu kırmızılık görünen kısım. Bu boyamada buradaki lifler tip bir kolajenlerdir ve bakın boyaması buranın boyanmasıyla buranın boyanması farklıdır. Kolajen lifler bu boyamayla bu şekilde boyanırken elastik lifler ise orsein boyamasında koyu lacivertimsi şekilde boyanmaktadırlar. Perikondriyonun yine kondrojenik tabakasındaki bu hücreler kondrojenik hücrelere ve kondroblastlara dönüşüyorlar. Görüldüğü gibi kondroblastlar ve bu kondroblastlar ara madde sentez salgılamaya devam ediyorlar ve etrafı ara maddeyle çevrili, kendileri de boşluk içerisinde kaldıkları zaman şu şekilde lakünler içerisinde bulundukları zaman, yani tam böyle görüntümü büyütüyorum. Şu kondrositi ve kondrosit adını alıyorlar. Bulundukları yapı yine lakün. Lakün içerisinde bulunuyorlar. Tekli olarak bulundukları gibi şu şekilde bakın bir ikili izojen gruplar halinde de bulunabilirler.
Şöyle koyu yerler var. Bunlar preparasyon esnasında katlanmalar olmuş, istenmeyen bir oluşumdur, artefaktır. Hiyalin kıkırdaktaki tüm yapılar, tekrar ediyorum, aynı şekilde. Yani yine e, territoryal alanlar, interterritorial alanlar, lakün çevresi, kenarlar, izojen grup yapısı, sitoplazmadaki glukojen içeriklerini burada da görmek mümkündür. Elastik kıkırdağın da histolojik yapısı bu şekilde görülmektedir. Görüşmek üzere.